Meteorolojiden alınan bilgilere göre hafta sonu Eskişehir'e kar geliyor. Yaklaşan kış koşullarına karşı Eskişehir Büyükşehir Belediyesi ekipleri de karla mücadeleye hazır.
Eskişehir Büyükşehir Belediyesi yaklaşan kış koşullarına karşı tüm hazırlıklarını tamamladı. Yol Yapım Bakım ve Onarım Dairesi Başkanlığı ekipleri 8 Aralık 2025 tarihinden itibaren il merkezinde 7/24 vardiya sistemiyle kar ve buzla mücadele çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Meteorolojik uyarılara göre 27 Aralık 2025 Cumartesi günü itibariyle il genelinde kar yağışı beklenirken belediye ekipleri bu süreçte de sahada olmaya devam edecek. Sorumluluk alanındaki yollar, önem dereceleri ve trafik yoğunlukları dikkate alınarak sürekli açık tutulacak, buzlanmanın en aza indirilmesi için zamanında ve etkin müdahale yapılacak. Eskişehir Büyükşehir Belediyesi vatandaşların kış boyunca tedbirli davranmalarına büyük önem taşıdığını vurgulayarak araçlarda kış lastiği kullanılması ve trafik kurallarına her zamankinden daha fazla özen gösterilmesi çağrısında bulundu. Özellikle buzlanma riski bulunan kesimlerde dikkatli olunması istendi. Her kış olduğu gibi bu yılda süreklilik ve zamanında müdahale prensibiyle çalışmalarını yürüten ekipler, Eskişehirlilerin güvenli ve rahat ulaşımını sağlamak için yoğun bir şekilde görev başında olacak.